Dil ne bilir şekeri şerbeti, Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı, ne ağaç verir nimeti, Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, Bir hazinedir ki görünmez dibi. O Cemildir, cemâl onun tecellisi, Güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz, Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz, Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun, Bildiğin, bilemediğin öz onun, Dediğin, diyemediğin söz onun, Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada, Nemrut'un ateşinde. Ateşler gülzar olur, türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır, babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın?